Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak ülkenin birinde Zeyna adında bir büyücü yaşarmış. Zeyna kendisinin en güçlü ve en tehlikeli büyücü olduğuna inanırmış. Ama Cinderella'ya yaptığı büyüyü Peri Liabel'in bozmasıyla eski gücünün olmadığını fark etmiş. Bu yüzden tanıdığı diğer büyücü ve cadılarla iletişime geçip güçlerini birleştirmek istemiş.
Size sesleniyorum ey yer altındaki ve yer üstündeki cadılar, büyücüler! Ses verin bana!
Zeyna'nın çağrısıyla birlikte önce kötü kalpli Hella bağlantı kurmuş onunla. Daha sonra da su altı dünyasındaki deniz cadısı Vega katılmış konuşmaya. Ve üçü birlikte haince plan yapmaya başlamışlar. Hella, Pamuk Prenses'in güzelliğini yok etmek istediğinden, Vega da deniz kızı Arya'ya zarar vererek su altı krallığında hakimiyet kazanmak istediğinden bahsetmiş.
Prenseslere karşı bir savaş kazanmalıyız. Ama önce Cinderella'dan başlayacağız. Daha sonra Pamuk Prenses.
Ve deniz kızı Arya.
Cadıların dünyası kötü kahkahalar arasında çalkalanıp dururken her şeyden habersiz ülkenin en görkemli sarayında yaşayan Cinderella yine mutlu bir sabaha uyanmış minik fare dostlarıyla.
Mutluluk her yerde. Prensin sevgisiyle el ele düşlemekten vaz geçme iki kalbin inan gücüne. Düşle Cinderella düşle, kalbinin ışıltısına inan. Düşle Cinderella düşle, İnan sevginin gücüne.
Ne kadar da güzel oldunuz prensesim.
O esnada birden yeryüzü sallanmaya başlamış ayaklarının altında. Etraflarındaki ağaçlar bile neredeyse devrilecekmiş bir sağa bir sola. Cinderella'nın dostu beyaz güvercin telaşlı bir şekilde öterek yanlarına gelmiş uzaklardan.
Ne oluyor böyle? Yardım çağır beyaz güvercin.
Beyaz güvercin Cinderella'nın zor durumda olduğunu görünce okyanusa doğru uçup bir yardım mektubu bırakmış su altı krallığına.
Ne oluyor böyle?
Hayır, olamaz. Saray, prensim bakın. Saray yok oluyor.
Saray parça parça yok olmaya, yeryüzünden silinmeye başlamış. Çünkü o esnada büyücü Zeyna, Hella ve Vega cam kürelerinden aynı anda hükmetmeye başlamışlar saraya. O kadar güçlülermiş ki onları kimse durduramazmış.
Saray tamamen yok olduğunda sizler de yavaş yavaş yok olacaksınız.
Cinderella ve Prens Leo koşar adımlarla saraydan uzaklaşırken yağmur yağmaya başlamış üzerlerine. Yağmurdan korunmak için de bir fındık ağacının altına sığınmışlar.
Bu bir fındık ağacı. Öyleyse Liabel'i çağırabiliriz.
Cinderella fındık ağacının gövdesine elini koymuş ve gözlerini kapatarak Liabel'e seslenmiş.
Liabel, Liabel, neredeysen hemen gel.
Cinderella'nın sesini duyan Liabel ağacın altında belirmiş hemen ve neler olup bittiğini öğrenmek için sihirli değneğini sallamış.
Olamaz, Cinderella. Bu üç büyük cadının işi. Çok güçlüler. Hemen gidip bu büyüyü bozmalıyız.
İyi peri Liabel sihirli değneği sayesinde herkesi sarayın olduğu yere götürmüş. Ancak bir de ne görsünler? Eski saray gitmiş, yerine korkunç bir şato inşa edilmiş. Mozzarella ve Cheddar bile gördüklerine inanamamışlar. O sırada büyücü Zeyna görünmüş şatonun önünde. Sonra Hella ve Vega belirmiş iki yanında.
Yanlış yere geldiniz. Sizin bir eviniz yok artık. Ve şimdi siz de yok olacaksınız. <laughs>
Bu kötü kalpli üç cadı da aynı anda Cinderella'ya doğru büyü ışını yollamaya başlamışlar. Bunu gören Liabel de değneğiyle ışınları geri itmeye çalışmış panikle.
Ancak Liabel çok zorlanıyormuş. Neredeyse tüm gücünü yitirip yenilecekmiş. Liabel elindeki sihirli değneği bir an tutamayıp yere düşürmüş. Cinderella koşarak değneği almış yerden ve büyük bir cesaretle cadılara doğrulmuş. O an değnekten çıkan ışık cadıların büyü ışınını durdurmayı başarmış.
Olamaz! Olamaz! Ne yapacağız şimdi?
Ancak cadılar yenildiklerini kabul etmemişler. Bu sefer Vega gücünü kullanarak yeraltı sularını harekete geçirmiş. Toprak parçalanıp içinden sular fışkırmaya başlamış.
Ah, hayır. Bunu nasıl yapabildiler?
<laughs> Yeraltı sularına karşı gelemezsiniz.
Karada sular yükselirken hiç beklenmedik bir şey olmuş. Küçük deniz kızı Arya'nın babası sualtı kralı Poseidon ortaya çıkmış.
Yardım mektubunuzu okudum. Vega'yı bana bırakın.
Poseidon elindeki asayı kullanarak yeraltı suyunun bir kısmını cadıların üzerine yöneltmiş.
Aa, hayır!
Olamaz!
Olamaz!
Vega suyu durdurmaya çalışsa da bunu bir türlü becerememiş. Poseidon cadılara doğru asasını tekrar salladığında suyu buza dönüştürerek onları buzun içinde hapsetmiş. Liabel de değneğini eline alıp yeniden gücüne kavuşmuş. Hemen buz kütlesinin etrafını uzun bir zincirle sarıp üzerine de koca bir kilit takmış. Ve bu kütleyi kaldırıp kimsenin gelip de tırmanamayacağı bir dağın en tepesine fırlatmış. Cadılar uzaklara hapsolunca
Teşekkür ederiz Poseidon.
Teşekkür ederiz Poseidon.
Poseidon da yeraltı sularıyla birlikte sualtı krallığına geri dönmüş. İyi peri Liabel de korkunç görünen bu yeni şatoyu yok edip yerine prens ve prensesin eski güzel sarayını geri getirmiş. Prens Leo ve Cinderella sonunda eski saraylarına kavuştukları için çok mutlu olmuşlar.
Teşekkür ederiz Liabel. Cadılar ne kadar kötülük yapmak isteseler de senin iyiliğinin karşısında hiçbir güç duramaz.
Sonsuza dek senin ve hayatının koruyucu perisi olacağım Cinderella.
Bir buz kütlesi halinde dağın tepesinde öylece kala kalan üç cadı ise yaptıklarının cezasını kimselerin olmadığı bir yerde donuk halde çekmeye devam etmiş. Ta ki güneş buzu eritip cadıları yeniden hayatlarına döndürene kadar.
Bu savaş burada bitmedi Liabel ve Cinderella. Rapunzel'in cadısı Camila aramıza katıldığında ne yapacaksınız acaba? Ah!